Herkese merhaba arkadaşlar. Günün maçını yaptık. Bir tane ikiden sıfır maçımız var arkadaşlar. Banko gözüyle bakıyoruz Dinamo Moskova maçı. ikiden sıfır olarak. <clears throat> Bunu arkadaşlar ikiden sıfır oynayın. Altına ben dört tane iki buçuk üstü maç koydum. Ee, dilerseniz Aalborg maçıyla Brøndby maçını arkadaşlar iki, ikili maç oluyor. Moskova tekli maç. E, dilerseniz sadece tekli maçı oynayabilirsiniz Moskova olarak ya da oranı biraz daha yükseltmek isterseniz ikili maçlardan bir tane üst maçı veya e, ev sahibi ya da deplasman kazanır şeklinde bir maç koyabilirsiniz buraya. E, benim dileğim arkadaşlar Moskova maçını tekli oynayın. on bir orandan. E, günün kalesidir arkadaşlar. Ben yıkılacağını düşünmüyorum. Maç ikiden sıfır gelecektir. E, oran şikesiyle alakalı bir durumdur bu. E, dilerseniz bunu değerlendirebilirsiniz. Ben altına e, Dinamo Moskova maçı yazıp sadece bir tek maç iki buçuk üstü koyacağım. Oranı on dört on beşlere falan çıkartacağım arkadaşlar. O şekilde oynayacağım. E, dilerseniz alttaki dört maçı da arkadaşlar üst maçı da farklı bir kuponda da oynayabilirsiniz. E, dört maç yaparsınız arkadaşlar iki buçuk üstü olarak. Moskova maçında tekli, dilerseniz tekli oynayabilirsiniz on bir oranda. Ben geleceğini arkadaşlar inanıyorum. Çok yüksek oranda gelecektir bu. on bir oran, bunu kaçırmanızı istemem. Özellikle vurguluyorum. Dinamo Moskova maçını arkadaşlar ikiden sıfır olarak bugün oynayın, değerlendirin. Hiçbir şey bilemiyorsunuz arkadaşlar, on lira basın yüz on lira para verecektir. Bence güzel bir para, on bir oran çok iyi bir orandır. İddaa oynayanlar bilir. iki üç oranı bulamayıp oynay-, oynayamayıp arkadaşlarımız var. üç maçı yan yana getiremeyen. Bence dediğim gibi arkadaşlar on bir orandan bunu, bugün maçı kaçırmayın. Tekrar vurguluyorum. Ural Dinamo Moskova maçı bugün saat on yedide. İddaa'da yasal bahislerde tekli maç olarak geçiyor arkadaşlar. Bunu bugün oynayabilirsiniz. Ve oynadığımız kuponu da arkadaşlar e, size paylaşacağım. Gönül rahatlığıyla arkadaşlar bu maçı oynayabilirsiniz bugün için. Herkese bol şans arkadaşlar. Yarın yine görüşmek üzere.